Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu len tenalul birre hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiklerinizden infak etmedikçe iyiliğe ulaşamazsınız. Yani değer verdiğimiz şeyleri, kıymet verdiğimiz şeyleri, önemsediğimiz şeyleri, bizim için çok önemli olan bir şeyi de Allah için vermemiz gerekir. Bu mal olabilir, sevdiğimiz bir elbise olabilir, çok değerli bir şey olabilir. Allah için bir şeyler yapabilmek, Allah için verebilmek. Buna bir örnek vereyim. Abdullah, Hazreti Ömer'in oğlu, büyük bir alim, Medine'nin alimlerinden biri, fakih birisi. Arafat'ta hastalanıyor ve hastalandığında kendisine balık getirmelerini istiyor. Arıyorlar, buluyorlar, bir balık getiriyorlar, eşine teslim ediyorlar, Safiye'ye. Safiye balığı temizliyor, pişiriyor ve Abdullah İbni Ömer'in sofrasına bırakıyor. Tam o arada bir fakir geliyor. Abdullah diyor ki al bu balığı ye. Yanındakiler diyorlar ki ya bu dilenciydi. Ondan sonra buna başka bir şey verebilirdik. Niye bu balığı verdin? Bunun için o kadar gayret sarf ettik. İşte Allah bize diyor ki sevdiklerinizden infak etmedikçe iyiliğe ulaşamazsınız. Ve kendisi duruyor, başka yemekleri yiyor. Kardeşlerim, sevdiğimiz şeylerden, bazen konforumuzdan, bazen rahatımızdan, bazen çok sevdiğimiz bir şey neyse fedâkârlık yapmamız gerekir. Allah için ki Allah da bizlere hayır, iyilik, bereket versin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.